Efendim iyi günler. Bugün milletimizin imza attığı büyük kahramanlık destanı 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Benim için ayrı bir heyecan ve önem arz ediyor bu tarih. Çünkü babam Gelibolu'da görev yaptığı için o bölgeyi defalarca gezme şansına ve şerefine nail oldum. Tarihi Yarımada'yı hala gezmemiş, çocuklarına gezdirmemiş, tanıtmamış olanlar varsa ısrarla tavsiye ederim. Bir tarihin, bir hikayenin yattığı çok önemli bir yer. Hatta derler ki çok yağmur yağdığında kan kokar. Çok önemli hikayeler vardır orada. O yüzden bu heyecanımı kelimelere dökerken hata yapmamak için çok kısa iki satır metin yazdım. Okumaktan da hiç hoşlanmam ama dilim dolanmasın diye. Evet, Kurtuluş Savaşımızın yol haritasının çizildiği bu eşsiz mücadele, Türk milletinin imkansızları mümkün kılan gücünün göstergesidir. <clears throat> Başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale'yi geçilmez kılan tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Efendim, Çanakkale Zaferimizin 110. yılı kutlu olsun. Dediğim gibi Yarımada'yı gezmeye mutlaka gidin. Hoşçakalınız efendim.